Evet değerli öğrencilerim merhaba. Ben Ali Kemal Öner. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evet değerli öğrencilerim. Geçen hafta sizlerle ne işlemiştik? 7. üniteye yeni başlamıştık ve 7. ünitenin en baş konusu olan uluslararası kuruluşlar konusunu gördük. Evet, bugünkü konumuz ise arkadaşlar ekonomik uluslararası kuruluşlar konusunu işleyeceğiz. Yani biraz daha detaya gireceğiz bugün ama ekonomiyle alakalı olan kuruluşları işleyeceğiz. Zaten biliyorsunuz dünyada ülkelerin en çok ilişki kurduğu nokta arkadaşlar ticaret. Ticaret dünya devletlerinin olmazsa olmazı ve en çok para kazandığı bölge ve yer. Onun için ticaret konusu özellikle küresel bağlantılar ünitesinin en baş konusu diyebilirim. Evet, ülkeler arası ticarete bakacak olursak arkadaşlar, ülkeler kendi başına ekonomik olarak tüm ihtiyaçlarını karşılayamazlar. İşte bu durum uluslararası ticareti zorunlu hale getirmiştir. Bununla birlikte arkadaşlar gerek komşularla gerekse de yakın ülkelerle ekonomik işbirliği ortaya çıkmıştır. Evet, yan tarafta da resimlerle görüyoruz. Tabi bu ticaret sadece hava yoluyla değil, kara yoluyla, deniz yoluyla ne yapılabiliyor arkadaşlar? Yapılabiliyor. Evet, Türkiye ve komşu ülkelerine bakacak olursak, Türkiye'nin ve komşu devletlerine bakacak olursak, bizim hangi ülkelerle kara sınırımız var? Arkadaşlar bizim baktığımızda şöyle arkadaşlar Yunanistan var. Bakın Yunanistan, Bulgaristan, Gürcistan, Ermenistan. Geçen gün size diğer dersimde bahsetmiştim. Bir önceki dersimde Nahçıvan canlı yayında da bahsettik. Bakın Nahçıvan dediğimiz yer arkadaşlar burası. Normalde Nahçıvan ve Azerbaycan bu bölge şöyle bir bütünken Ermenistan arkadaşlar bu bölgeye ne yapmış? Bu bölgeyi işgal etmiş ve Nahçıvan'ı Azerbaycan'dan koparmış. Türkiye Cumhuriyeti ile sadece bir yol kadar olacak şekilde sınır bölgesi sınırı var arkadaşlar. Ardından İran, Irak ve son zamanlarda çokça duyduğumuz arkadaşlar Suriye. İşte bunlar bizim arkadaşlar kara sınırına sahip olduğumuz komşu devletlerimiz, komşu ülkelerimiz. Evet, Türkiye'nin deniz üzerinden yakın komşuları kimlerdir? Yakın komşularına bakacak olursak arkadaşlar deniz üzerinden Romanya var. Ardından Ukrayna var. Rusya var. Değil mi arkadaşlar? Bunlar deniz üzerinden bizim komşu ülkelerimiz. Yine aynı şekilde Mısır'ı sayabiliriz. İsrail'i sayabiliriz. Ardından Lübnan'ı, Filistin'i. Filistin bakın arkadaşlar şurası oluyor. İşte burayı da aynı Ermenistan'ın olduğu gibi İsrail'de bakın arkadaşlar bu bölgeyi tamamen ne yapmış? İşgal etmiş durumda. Normalde bu bölge Tamamen Filistin toprağı iken İsrail Yahudiler Avrupa'dan gelerek arkadaşlar bu bölgeye yerleşmişler. Önce sadece zeytin tarlaları alarak olaya başlıyorlar. Ardından zeytin tarlaları aldıktan sonra burada devletleşme yoluna gidiyorlar. Şu anda Filistin dediğimiz yer arkadaşlar şu iki parça kalmış durumda yani işte. Birisi Gazze, burası Gazze oluyor arkadaşlar. Burası da Batı Şeria dediğimiz yer. Yine aynı şekilde arkadaşlar bizim milletlerimizden olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de bizim deniz komşumuzdur arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Üyesi olduğumuz bazı ekonomik kuruluşlar var. Neler var arkadaşlar? Bir bakalım. Avrupa Birliği. Bakın ekonomik kuruluşlar. Avrupa Birliği, evet geçen dersimde dedim ki biz Avrupa Birliği'ne üye değiliz ama ekonomik noktada arkadaşlar Avrupa Birliği'nin ekonomik kuruluşuna üyeyiz. Yine bakacak olursak gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler yani G20 dediğimiz kuruluşa yine üyeyiz. Bu da ekonomik bir kuruluştur arkadaşlar. Yani en gelişmiş 20 ülke manasına gelir. Yine arkadaşlar gelişen 8 ülke. Biz bunu da D8 diye adlandırıyoruz. Peki Türkiye Cumhuriyeti G20'de var mı arkadaşlar? Evet. Türkiye Cumhuriyeti G20'de var. Çünkü dünyada Türkiye Cumhuriyeti arkadaşlar ekonomik manada en iyi 18. ülke olarak geçiyor. G20'de varız. Ama D8 ülkesinde arkadaşlar daha demin de zaten söyledim. 18. dedim. Biz D8 ülkelerin içerisinde yokuz. Kuruluşun içerisinde yokuz. Yine Ekonomik İşbirliği Teşkilatı var. EIT diyor geçiyor arkadaşlar bu kuruluşun ismi. Avrupa Kafkasya Asya Ulaştırma Koridoru dediğimiz arkadaşlar yine bir kuruluş var. Ardından arkadaşlar Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı dediğimiz KEİ Teşkilatı. Yine Akdeniz için bir birlik var arkadaşlar. AIB dediğimiz özellikle Mısır'ın öncülüğünde kurulmuş bir örgüt. Ve arkadaşlar işte kuruluşlarımız bu şekildeydi. Ekonomik kuruluşlarımız bu şekildeydi. Avrupa Birliği ile başlayacak olursak arkadaşlar Avrupa Birliği dediğimiz yer işte burası arkadaşlar. Aslında Avrupa kıtasının hemen hemen tamamını içine alan bir bölge. Tabi bazı ülkeleri arkadaşlar kendileri kabul etmiyorlar. Bazı ülkeleri içeriye Avrupa Birliği'ne almadılar. Bunların içerisinde en son Avrupa Birliği'ne katılan ülkelerde arkadaşlar neresi geliyor? Bulgaristan. Bulgaristan dediğimiz yerde bakın burası. Hocam Kıbrıs var mı o zaman diyeceksiniz. Kıbrıs var mı diye. Bakın Kıbrıs mavi gözüküyor. Arkadaşlar Kıbrıs normalde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yok. Öyle hani öyle bir devleti tanımıyorlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diye bir devlet tanımıyorlar. Ama 1970'ten önce bu bölge Kıbrıs Cumhuriyeti'ydi arkadaşlar. Burası Kıbrıs Cumhuriyeti'ydi. Yani hem Türkler hem Rumlar yaşıyordu. Rumlar Türkleri katledince arkadaşlar Türkiye buraya müdahale etmek zorunda kaldı ve Kuzey yarısını alıp Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adı altında yeni bir Türk devleti kurdu orada Türkiye. İşte dolayısıyla Avrupa bunu tanımıyor ama Kıbrıs'ı bir bütün olarak Avrupa Birliği üyesi kabul ediyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti'ni, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kesinlikle Avrupa Birliği üyesi olarak kabul etmiyor. Evet, Avrupa Birliği'ne bakacak olursak Avrupa Birliği, Avrupa devletlerinin ekonomik, siyasi, sosyal ve kültürel alandaki işbirliklerini güçlendirmek amacıyla kurulmuş bir örgüt. Bu örgüt arkadaşlar 1951 yılında Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu adı ile Fransa, Almanya, İtalya, Lüksemburg, Hollanda ve Belçika tarafından kurulmuş bir örgüt. 1957 yılında ise Avrupa Ekonomik Topluluğu adını alıyor. Günümüzde Avrupa Birliği adı ile 28 üyeden oluşan bir birlik arkadaşlar. Devletler arası bir örgüt olan Avrupa Birliği'nin kendine has bayrağı ve para birimi vardır. Para birimi ne arkadaşlar? Para birimi biliyorsunuz Euro. Peki bayrağı ne? Bayrağı şu işte arkadaşlar. Bakın şu. Bayrağı arkadaşlar aslında burası Avrupa Birliği'nin bayrağı arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Türkiye 1959 yılında üyelik başvurusu yapmıştır. Ancak hala birliğe üyeliğimiz kabul edilmemiştir arkadaşlar. G20 bu konuyu da işleyelim arkadaşlar. Birinci dersimizi bitirelim. G20'ye bakacak olursak gelişen veya gelişmekte olan en iyi 20 ülke, yani ekonomisi gelişmiş en iyi 20 ülke arkadaşlar. Başlıca gelişmiş ülkeler ile gelişmekte olan ülkelerin temsil edilmesi amacıyla 1999 yılında kurulmuş bir örgüt. Bu 20 ülke dünya ekonomisinin %90'ını, dünya ticaretinin %80'ini, dünya nüfusunun ise 3'te 2'sini temsil etmektedir arkadaşlar. Bakın dünya ekonomisinin %90'ını, dünya ticaretinin %80'ini, dünya nüfusunun ise 3'te 2'sini temsil ediyor arkadaşlar. Evet bakın sol taraftaki resimde G20 toplantısından bir kare. Klasik arkadaşlar bunlar. Ha bu arada o fotoğraf Antalya'da çekilmiş bir fotoğraf. Arkadaşlar 2015 zirvesi, G20'nin 2015 zirvesi Antalya'da düzenlendi. Tabi o zaman Amerika'nın başında kim vardı arkadaşlar? Obama vardı. Bakın Obama da orada Obama'yı da görüyorsunuz resimde. Ve klasik her zaman arkadaşlar yapılan şey G20 zirvesi toplandıktan sonra toplantılar yapılıyor. Ardından en son bir fotoğraf çekimi yapılır ve ondan sonra ekip bu G20 zirvesi dağılıyor arkadaşlar. Yine bakın orada fotoğraf çekiminden bir görüntü var.
Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Birinci dersimizde dolayısıyla ekonomik kuruluşların ne olduğunu anlattık. Dünya ticaretinden bahsettik. Avrupa Birliği'nden ve G20 ülkelerinden bahsettik. Bundan sonra gelişen 8 ülkeyi yani D8 ülkelerini göreceğiz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için tekrardan.
İsabet Okulları, eğitimde tam isabet.